Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size kartlarımı göstereceğim. Hatırlıyorsanız önceden demiştim ki yirmi abone olursam cumartesi kart göstereceğim. Ama kardeşim destelerimi bozmuş. O yüzden gösteremedim. Şimdi başlayalım. Ee, kutudan birkaç kart çıkarttım. on kart göstereceğim. Bir tane destemi göstereceğim. İlk oyuncumuz Federico Valverde. Evet. Madrid'in iyi oyuncularından birisi. Madrid oyuncuları iyi zaten. Hadi bakın, şimdiki oyuncumuz Mauro Icardi. Fenerliyim de göstermek istedim. Yine de. İyi oyuncu çünkü Mauro Icardi. Parlayan serisi. Şimdiki kartımız Puskas. beş yüz otuz üç maçta beş yüz on bir gol atan mekanik adam. Macaristan efsanesi. Şimdiki Rivaldo. Bir tane Brezilya efsanesi. Rivaldo doksan ikilik. Şimdiki Roberto Carlos. Şimdi evet, doksan birlik bir tane Roberto Carlos. Şimdiki kartımız Platini. Platini de iyi bir oyuncu. Evet. Ve Lionel Messi, Inter Miami. Bunu ben parlayan kart kutusundan çıkartmıştım. Ve şimdi Pele. Brezilya en iyi efsanesi Pele. Şimdi bak. Şimdiki kartımız Ronaldinho. Ronaldinho Brezilya efsanesi. Çok iyi oynardı. Tam bir sihirbaz. Neymar gibi. Del Piero, İtalyan efsane Del Piero. En iyi oyunculardan birisiydi. Şimdi sıra destemde. Ve destem. Emre Akbaba ile başlıyoruz. Evet, sonra Türkiye'nin oyuncusu Beşiktaş'ta oynayan Salih Uçan. Salih Uçan da Beşiktaş'ta oynuyor. Yani şimdi de oynuyor. Kadroda değil galiba, çok girmiyor. Şimdi de Hakan Çalhanoğlu. Burada Inter yazıyor ama Milan formasıyla gösterilmiş. Şimdi arkadaşlar bu seriyi bilmeyen yoktur.
Az önceki bir tane Pele gösterdim. Bununla aynı seri zaten. Bunu bilmeyen yoktur. Şimdi Elmas. Ne? Eljif Elmas. Ben bunun bir kere kartını gördüm. Almadım da istemedim çünkü Makedonyalı gösteriliyordu ama Türkiye değilmiş. Şimdi Testament Roblox kartı. altmış dokuzluk bir kart. Şimdi Rodrigo. Madrid'in iyi oyuncularından. Zaten az önce dedim. Şimdi Antonio Rudiger. Bu sene en hızlı koşan oyuncu stoper. Şimdi Jamal Musiala. Musiala Bayern'in geç yıldızlarındandır. Şimdi, şimdiki kartımız Bakasetas. Neymiş? Anastasios Bakasetas. Evet, şimdi Kai Havertz. Bu da Arsenal'a bu sene geldiği yeni transfer. Şimdiki oyuncumuz herkes biliyordur. Genç yaşta Şampiyonlar Ligi kazanmış Wonderkid Phil Foden. Evet, Foden da iyi yani. Ama çok değerli, yüz on milyon iyi. Şimdi Riyad Mahrez bu sene Al Ahly'ye transfer oldu. Afrika oyuncusu. Şimdi kartımız neymiş? Jude Bellingham. Bellingham. Bellingham da bu sene çok iyi. Ya çok iyi bir wonderkid. Şimdi Ruben Dias stoper. Manchester City'nin defansı stoper. Şimdiki kartımız eski Fenerbahçeli. Geçen sene bu sene önüne gitti. Valencia. Enner Valencia. Alex'in rekorunu geçen adam. Şimdi bu kimmiş? Theo Hernandez. E, şu an en iyi sol bek, sol bek oyuncusu. Milan'ın yıldız oyuncusundan birisi oyuncularından. Alexander Arnold. Şimdi Mbappe on sekiz yaş. Bu sene, o senede Dünya Kupası kazanmamıştı bir sene önce. Bir sene sonra ya. Arkada yine Musiala, Jamal Musiala ama bu e, bunu az önce Hakan Çalhanoğlu gösterdiğim seri. İki kere üst üste Musiala ve Atletico Madrid'e bu sene transfer olmuş Çağlar Soyuncu.
Arkadaşlar. Şimdi Dedo Roblox kartı. Yüksek bir kart. Şimdi Nunes, Darwin Nunes. Evet, Darwin Nunes. Şimdiki Al Ittihad'ın transferi Kante, N'Golo Kante Benzema ile birlikte gitti ya. Şimdiki Chelsea'nin transferi Nkunku. Bu sene de Chelsea'ye gitti. Bakalım neler bu sene iyi olur mu? Bence olabilir. Rodrigo göstermiştim size. Bu da bir tanesi. Dembele. Osman Dembele Paris'e gitti. Dembele de iyi ha. Hadi bakalım. Nostalji kart. Mauro Icardi, Inter Ali. doksan dört bir tane. Kaç yılı bu? iki bin on sekiz. Niyet ettim gol atmaya. Phil Foden. Bunu biliyorsunuz. Haaland, Haaland. <laughs> Erling Haaland. Evet. City'nin önemli oyuncularından birisi. Şimdi Minson. Asya'nın en iyi oyuncusu. Evet, forvetmiş. Ve doksan beşlik iyi oyuncu Minson. Lucas Paqueta. West Ham'ın oyuncusu. Evet. Bu adam Kore'ye attığı golden sonra dansıyla biliniyor. Şimdi Ronaldo, Cristiano Ronaldo, Real Madrid iki bin on sekiz. Bu senedir Juventus'a gol atmıştı. Galiba bu sene, ay, o sene ya da bu bir önceki. Bu sene de gol <laughs> rövaşata attı. O, bu kimdi lan? Kimpembe de şu P harfini bilmiyorum. Kimpembe. Şimdi Ryan Kent, Fenerbahçe'nin yeni transferi. seksen dörtlük. Şimdi Galatasaray efsanelerinden Hacı. iki bin yılından Hacı. Ante Rebic. Bu, bu da Beşiktaş'ın Beşiktaş'ın yeni transferi. Yine Hacı. Dušan Tadic. seksen beşlik Sırbistanlı forvet. on numara forvet. Bu kim? James Prowse Ward. James Prowse Ward.
Şimdi evet, bu da Paqueta'nın oynadığı oyun. Ay oynadığı takım West Ham United, böyle bazen yanlış şeyler söyleyeceğim. İskoçya'nın oyuncusu Robertson, Andrew Robertson, Andrew Robertson. Yine Antonio Rudiger, Alphonso Davies, Kanada oyuncusu. Bu sene de United'a giden Altay Bayındır. Fenerbahçe'de de bu sene gitti işte. Sizce arkadaşlar Onana mı girmeli, Altay mı? Thibaut Courtois. Evet, burada Thibaut Courtois. Yine Bakasetas, Koulibaly, Cristiano Ronaldo. Evet, Cristiano Ronaldo. Arda Güler ve Aubameyang. Yine bir Ronaldo ve Lingard. Altay Bayındır. Bu ismini yani Kepa'ymış. Kepa. Ha, ismini başka bir şey ha, artık bu Madrid'de. Galatasaray yine transferlerinden Hakim Ziyech çok iyi bir oyuncu. Ha, Manchester'a Manchester United'a öyle frikik attı ki. Davinson Sanchez, Barış Alper, Harry Kane, Bayern Münih transferin. Bayern Münih'in transferi. Hernandez, Lucas Hernandez, David Beckham, Madrid efsanesi. Ma- Mason Mount, bu United'a gelmişti. Joshua King, Joshua King, Casemiro, Sadio Mane ve Rashford, tekrar Hernandez, Zico, Alvarez. Arkadaşlar şimdi arkadaşlar evet, tüm kartlarımı göstereceğim de durun birazcık daha göstereyim hatta size için. Dembele, bugün Romeo Lava, Agüero, Kai Havertz, bir tane kart düştü. Ha, Valverde, Gavi, Nelson, bir dakika bir buydu. Nostalji De Bruyne, yirmi dört yaş. Fernando Muslera, Galatasaray efsanesi. Bu kim? John Mary. Henry Robertson, Theo Hernandez, Julian Alvarez. Arkadaşlar burada popüler. Arkadaşlar şimdi tüm kartlarımı göstermeyeceğim. Video burada bitsin. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Part iki istiyorsanız bu videoya yirmi like gelsin. Hadi görüşürüz.